You know, girl.
Merhaba arkadaşlar, ben Creeper Game'den Hüseyin. Bugün sizlerle kendi skinimizi yapacağız. Demeden önce konuşmamız gereken bir mevzu var. Evet, biliyorsunuz ben üç gün önce taşınıyoruz diye bir video attım. Aslında taşınmadım diyeceğim ama taşındım, ama şöyle bir şey var. Ama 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 ama. Ee, o iki kanaldan da devam etmeye karar verdim. Orada Clash of Clans oynuyorum. Burada her oyunu oynayacağım yani. Ama yoğunluğu, yoğunluğu Minecraft'ta vermeyi düşünüyorum. Ee, yeni bir seriye başlayacağım hem de bu kanalda. Farklı farklı oyunları deneyeceğiz. Ee, bu arada bugün kendi skinimizi yapacağız. Aslında kaz-, karşınızda hazır bir skin var. Az önce yaptım. O on beş, yani yarım saat önce diyeyim. Yine bir videoyu aldım. Ama videoda mikrofonu açmayı unutmuşum. Onun için on üç dakikalık video boşa gitti. Yani videoda hiç ses yok. Kendim yapıyorum skin her şeyi. En baştan başlıyoruz ama videoda ses şey gitti işte. Ay şimdi en baştan başlamak istemiyorum ben. Hemen size fazladan bir skin yapacağız sizlerle. Nasıl yapıldığını öğreteyim. Bu, ben bu, hep bu skin'i kullanacağım. Beni hep oynarken, Minecraft oynarken bu skin'i göreceksiniz. Evet, yeni bir skin'e başlayalım. Nasıl default karakter? Steve. Ha, blank diyelim. Evet, her şey hazır, böyle ten renginde bir karakter. Evet, hemen şuradan kalemi alıyorsunuz. Buradan renkleri alıyorsunuz. Yani burada şey var, color wheel var. Böyle renginizi böyle böyle ayarlayabiliyorsunuz. Ama ben bunu, bunu tercih ediyorum. Daha kolayıma geliyor. İnsanlar hep kolaya gider. Evet, hemen şuradan dudak yapalım. Dudağı en sevdiğim renk bu. Ama bu domuza benzedi arkadaşlar. Hemen silmem gerekiyor bunu. Bu adamın yaptığı ten rengine bu değil. Bu mu? Yok, bu da değil hacı. Ay, uyuz oldum. Hacı uyuz oldum ben buna ya. Değiştir şunu ya, baştan başlayalım. Evet. Ne yapacağız şimdi? Ne yapalım hemen? Şöyle göstereyim size. Mesela şimdi buradan böyle bir çizgi çekiyoruz. Mesela. Sonra şuradan gri alalım. Mesela şöyle bir şuradan bir kol yapalım. Bu da siyah düşkün bir karakter oldu. Bunu da kullanabilirim aslında ama bu daha şık durdu. Şimdi şuradan bir pantolon inici ayardan kemer gibi bir şey yapalım. Hemen şuradan bir ayakkabı yapalım. Evet, ayakkabıyı da yaptık. Hemen tekrardan şuradan pantolon çıkıntısını yapalım. Evet. Abi ya, ten rengi yine gitti ya. Hangi ten rengi oğlum bu ya? Bu ten rengini bulmam lazım. Bu mu? Bu çok açık ya. Yaklaştım sayılır. Bu mu? Yok lan, bu da değil. Abi, Bu da değil. Hacı ne bu? Oğlum uyuz oldum ya, bu ne? Ahmet Aga'ya bağladım hacı. Hacı ya. Uyuzluk resmen ya. Ama zaten kahverengiyle geçeceğim de üstünden. Ya ben ne kadar mal bir çocuğum. Ben neden bu kadar mal bir çocuğum? Oradan zaten griyle geçmeyecek miyim? Allah beni kahretmesin. Sonradan zaten başka bir renk geçeceğim. Onu geçince üstünden gidiyor. Ne kadar şapşik bir çocuğum ya. Ne kadar ya, ne kadar ya. Abi full siyah gri yaptık ya. Olsun hacı, olsun olsun. Gri siyah olsun, gri siyah, gri gri. Cenaze törenine gidiyoruz anasını satayım. Evet, çok şık durdu, helal bana ya, helal bana. Ne kadar iyi bir tasarımcı bir çocuğum ya. Hemen şöyle. Evet, siyahlığı çektik. Sakala benzedi lan bu. Hacı böyle olsun ya aslında bak. Şöyle de ağız gibi bir şey yaptık. Müthiş durdu, müthiş. Vücudu ne renk olsun şimdi? Gövdesinde. Şöyle kırmızıyla C yazsın. Creeper Gaming C S. Hacı yine bir hata yaptık. Hacı ben bu ten rengini bulmam lazım bak. Çok hata yapıyorum hacı. Hacı böyle dursun ya. Zaten onun üstünden bir şeyle geçeceğiz. Hmm, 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 hmm. Mavi mi olsun? Yok, mavi gitmez ya. Buradaki en iyi renk koyu mavi gider aslında. Evet evet evet. Hoş durdu aslında ya. Çok hoş net durdu ama bilmiyorum. Güvenemiyorum. Evet arkadaşlar, ben bu karakteri kullanacağım. O karakter boka gitti yani. Bok yoluna gitti. Bunu daha çok beğendim. İyi ki tekrardan video çekmişim. Yoksa yani daha boktan bir şey olacaktı bizim karakter. Evet, hemen kırmızımızı da alalım. Kırmızımız, kırmızımız, kırmızı. Oo, çok şık durdu baba. Baba kel olsun adam. Hemen evet, arkasını yapmak istiyorsanız şöyle. Oraya bastınız. Geriye çevirdiniz. Saçı zaten keldi adamın. Evet, şunu şöyle çekeyim çünkü adamın arkasında sakal olmayacağı için. Şöyle iki kat yapalım, hadi hata, hata yaptık da var, düzeltelim. Dümdüz. Oo, dümdüz çektik. Oha oha, çok hata yaptım. Çok hata yaptım aga. Benim bunu düzeltmem lazım şimdi. Saçma sapan bir tasarım yapmam lazım sırf bunun için. Evet. Hemen şuradan gri seçtik.
Oğlum çok uyuz bir program ya. Vallahi uyuz bir program. Çok hoş ama yani güvenemiyorum. Güvenemiyorum. Hemen kahverengi. Evet, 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 evet. Evet adamım. Hatalarımı telafi etmenin çok iyi bir yolunu biliyorum. Çünkü çok tasarımcı bir çocuğum ben. Çok tasarımcı bir çocuğum ben. Evet, hemen ayakkabımızı yakmayı unutmayalım. Ayakkabımızı, ayakkabımızı, ayağımızı kaplayan şey ayakkabıdır. Bu bilgiyi benden alın. Çok iyi bir zekam var bu arada, haberiniz olsun. Burada benim har-, beni harcamayın. Yani beni tanıtın. Ben çok ünlü bir çocuğum yani. Çok akıllı bir çocuğum. Ben burada harcamamam lazım. Yani değil mi arkadaşlar? Evet, hemen skinimizi bitirmek üzereyiz. Videoyu da çok uzun tutmak istemiyorum çünkü editlemesi bayağı bir uzun sürüyor o zaman. Hacı ne yapalım, ne yapalım, ne yapalım. Ha, yine mavi rengimiz doğru, unutmuşuz. Sakın bir hata yapmam lazım. Abi kalemi olsaydı benim telefonda. Ama L G benim yani. Samsung olsaydı not. Not olsaydı not tutardık. <laughs> Hmm, yeter bu kadar, tamam. Çok güldük. Çok ağlayacağız. Evet, işte mükemmel. Şimdi yanlarıyla falan uğraşmak istemiyorum. Videoyu uzatmak istemiyorum. Hemen size kaydetmeyi göstereceğim. Evet, bu ne diye sorursanız bunu yapınca kafayı değmiyorsunuz. Yani kafa değişmiyor. Nasıl değişiyormuş lan? Ha, tamam, tamam, eski haline geri çeviriyoruz, tamam öyleymiş. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Hemen kaydetmeyi de göstereyim yani bitirmeden. Yine reklam. Basıyoruz. Evet, tekrar göstereyim. Şurada şapkanın yanında şu var. Bakın şu. Ona tıklıyoruz. Yani hem galeriye falan da kaydedebiliyorsunuz. Burada Block Launcher kullananlar. E-mail ne alaka onu bilmiyorum. Evet, burada M C P O sıfır nokta on bir or daha yani yüksek versiyonu. Yani en az on bir sıfır nokta on birde geçiyor diye söyleyeyim. Basıyoruz. Proje diyoruz. Ve bitti. Ve bitti. Hemen oyunumuza göstereyim. Videoyu durdurayım, ben oyuna geçeyim. Evet arkadaşlar, hemen geldik oyunumuza. Fark ettiyseniz oyunumuz Türkçe. Türkçe linkini de açıklamada vereceğim. Evet, hemen giriyoruz skinimize. Evet, gördünüz. Burada özelden seçtik. Hemen oyna diyoruz. Benim dünyam diyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kendi skinim. Hemen arkaya bakmak için Şöyle. Evet, gördüğünüz gibi arkası çok hoş durmuş ya. Çok hoş durmuş. Evet arkadaşlar, çok iyi bir skin. Bu skinimizi oynayacağız. Çok güzel ya. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Çok güzel seriler getireceğiz. Hunger Games oynayacağız. Bir sürü yeni server oynayacağız. Bunları kaçırmamak için abone olun. Zil butonuna basın ve gelen videolardan bildirim alın ve hemen benim videolarımı izleyin. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. İkinci kanalım. Arkadaşlar, o kanal oynadığım kanalıma abone olmayı unutmayın. Onu da linklerde görebilirsiniz. Hoşça kalın arkadaşlar. Bay bay.